Üç üçlük eşitlik var. Ödül oyununda altı olan kazanacak. Aziz ve Yusuf karşı karşıya geliyor. Bakalım eşitliği kim bozacak? Hazır. Aziz ve Yusuf.
Biraz dizin arkada olsun.
Aziz bir önceki oyunda
Bravo.
ciddi anlamda sıkıntılar yaşamıştı.
Bravo.
İzlemesi keyifli ama oynaması gerçekten zor bir oyun. Yusuf çok iyi götürdü bu arada. Yusuf. Aziz ilk oyununa göre daha iyi.
Yine evet, yine iyisin, iyisin Aziz.
Tabii bazı açılarda topu götürmek mümkün değil. Yusuf bir. Aziz. İki hamle sonra atacak. Yusuf başladı. Aziz'in son hamlesi olabilir bu. Tam arasında kalmıştı, onu da attı.
Hadi koş daha hızlı. Bravo. Çok iyi. Çok
Yusuf aşırttı resmen. Tek bir hamleyle
Yusuf
gol gol
topu nereye götürdü? Yusuf oradan mı olacak? Yusuf sayıya gidiyor. Yusuf, Yusuf kazandı. dört üç öne geçiyor mavi takım.
Sağdan.
Ben de sağdan daha iyi vuruyorum.
Daha hızlı vuruyorum. Sağdan.
İyiydin, iyiydin. İyiydin, vallahi iyiydin.
Çok hızlıydı ya.
Eline sağlık. Yusuf hızlı oğlum zaten.
Adam futbolcu. Ama gerçekten geriye doğru savurup şöyle vurmakmış olası.
Gövden mi?
Ben ilk oyunda hiç yan vurmadım. Adam böyle böyle gitti.
Dedim ya sana.
Cansu iyi çıktı. Cansu alsa dört dört. Çünkü alsa beş dört. Sonra kim kalıyor? Nefse seni alsa ki garanti alacak.
beş beş yine bir final var galiba.
Evet.
Ertuğ, Ertuğ bana baksana be. Bak, Gel, gel.
Niye öyle?
Bak bana bak. Dinle beni.
Buse ve Cansu yerlerini aldılar. Mavi takım dört, kırmızı takım üç. Fark bir. Cansu mu Buse mi? Hazır.
Evet.
Cansu bir önceki oyunda takımına sayı almıştı.
Haydi Buse.
Vallahi bravo be. Cansu.
Cansu.
Cansu <laughs> dudağınla itir, dudağınla.
Ağızlar da devreye girdi. Yanlışlıkla diziyle çarptı. Kasıt yok. Oynatan bir hakem var.
Ulan Cansu, Cansu.
Buse çok iyi gidiyorsun.
Buse bravo. Oha.
Buse çok iyi gidiyorsun.
Cansu çok iyi getiriyor.
Bravo Buse, haydi kızım.
Buse de iyi geldi. Buse'nin iki sert hamle ihtiyacı var.
Bravo be Buse be.
Cansu bir.
Bravo be Buse be.
Olay zaten bu rampalarda. Rampaları aşan çok daha iyi gelebiliyor.
Haydi Buse, haydi kızım.
Cansu İkinci topa başladı. Ve Buse.
Hayır hayır
hayır.
Cansu yanlış yerde. Baştan geri dönecek. Bu Buse'ye biraz vakit kazandırır.
Haydi.
Cansu labirentte yolunu şaşırdı.
Sen, sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Devam.
Buse.
Var ya bak tekte nereye atıyor? İstese alacak ha.
Cansu bu rampayı aşarsa sayıya gidecek. Cansu açtı. Buse zorluyor.
Bravo.
Cansu gole yakın.
Bravo.
Cansu dört dört.
Cansu bugün çok iyi dinlendiği için.
Aha.
Buse de uzaktan vurdu. Gol oldu.
Bravo Buse. Kafayla yoksun ama ayakla varsın.
Eline sağlık.
Buse'de yarım puan veriyoruz.
Böyle bir şey yok ya. Çok iyisin Cansu be.
Kanka oraya kadar gidip bir de geri dön.
Abi tekte ayakla attın. Aslında ayakta varsın sen.
Ayakta var. Oğlum bu böyle ne kafa topuna mı çıkacağım ben? Beni hiç kimse ileride kafa topuna çıkarmasın.
Kafa topuna iniyoruz. Çıkmıyoruz zaten.
Dört dörtlük eşitlik var. Ertuğrul'un ilk karşılaşması. Kürşat antrenmanlı. Hazır. Hayatımıza yeni bir spor katıldı sevgili seyirciler.
Sert vur orada, sert.
Kafa topu. Kürşat taklalarla başladı. Ertuğ. Eyvah eyvah. Ertuğ biraz kum yutmuş olabilir.
Evet Ertuğ, sert vur.
Dizine yakın olma.
Evet, devam et.
Kürşat, Ertuğ.
Hadi hadi.
Tabii topa bir anda Ertuğ sert vurmak isteyip boş geçince surat tamamen kum oldu.
Evet. Uzun vur, sert. Sert.
Evet,
Koş. Gel, koş. Devam. Evet Ertuğ, koş.
Ertuğ ve Kürşat başa baş devam ediyor.
Son hamle. Koş, koş, koş.
Ertuğ bir.
Öndesin.
Kürşat bir. Kürşat yüzü <laughs> gülmekten sunamıyorum artık. Yüzüstü çukura gidiyordu Allah korusun tabii de.
Bak avantajlısın sen.
Evet oğlum.
Kürşat inanılmaz hamlelerle çevikliğini konuşturdu.
Evet Ertuğ.
Devam et hadi.
Ertuğ
Bir daha, bir daha.
Ertuğ sert vur, sert. Bir tane sert, evet.
Hadi.
Bize doğru gel.
Hadi kükü.
Gel.
Haydi oğlum. Harikasın be.
Son.
Tam bir golcüsün. Sert vur. Sert vur. Hadi. Bekleme.
Kürşat geliyor, Ertuğ geliyor.
Evet.
Kürşat'tan inanılmaz hamle. Atan alır. Kürşat mı Ertuğ mu?
Sert vurman lazım.
Ertuğ, Kürşat.
Geldi. Evet. Bitti. Bravo.
Ertuğ kazandı. Beş dört.
Allah kalp krizi
Kanka inşallah ya.
Ay nefon yaparsın.
Diyemiyorum kanka. Kusura bakma.
Bizim eşleş- Bizim eşleşmemiz yanlış oldu.
Arkadaşlar bu sayıyı alacağım inşallah. Bana güveniyor musunuz?
Çok yok, güvenmiyoruz. Onun Aziz'i alıp senin şeyi alman lazım.
Zevkliydi ama. Yani öyle.
Bayağı zevkli kanka.
Bayağı zevkli.
Kuma girdin.
Kum yuttum ya.
Nefise mi kazanacak? Asena mı? Bir sayı kaldı. Kırmızı takım için. Mavi takımın ümitleri Asena'da. Kırmızı takım Nefise'ye fokuslandı. Hazır. Mücadele başladı. Asena geliyor, Nefise geliyor. Nefise hızla geliyor bu sefer. Gerçekten ayakla götürür gibi Nefise.
Çok geride o. Sakin.
Nasıl bir hız bu anlamadım.
Sakin.
Asena. Asena topuzunun da gazabına uğruyor. Genelde saçı denk geliyor, kafası değil. Nefise bir.
Nefise kuzum koşma geri.
Nefise bir.
Nefise yorma kendini.
Asena. Asena düştü. Asena düştü. Nefise sayıya gidiyor.
Bir gol at bari, hadi koş.
Sakin Nefise.
Asena yanağa girdi artık.
Öncesi sakin.
Gol at hadi.
Çok yoruldum.
Çok yoruldum diyor Asena. Saçı da yorgun görünüyor şu an. Asena. Nefise mi Asena mı? Nefise. Ödüle gidiyor Asena. O eşliğinde Asena bir ama Nefise kazanıyor ve ödül altı dörtlük skorla kazanan kırmızı takım oluyor.
Ödül aldık.
Şükür.
Ödül aldık, bir şey yiyeceğiz. Az önce bir ara seni izlemeye başladım. Nefseyi bıraktım biliyorsun. Mücadeleni izliyorum topla.
Ramak kaldı, ramak. Bunu tertemiz satmadım mı?
Sen deve kuşu gibi
Topuzunu sağlam yapsaydım daha iyi vurabilirdim. Ben sadece topuzunu da vurmaya
Cırık kuşundan deve kuşu oldun şu an. <laughs> Yemin ederim.
Sen de birçok erkeği yenerdin he. Kur'an çarpsın bak. Vallahi yenerdi birçok erkeği. Çok iyi geldi. Ertuğ da aynı şekilde çok iyiydi.
Aziz böyle yapıyor. İlkinde böyle yapıyor.
İlkinde deve... Ben öyleydim, çok saçma.
Solucan
gibi.
Mükemmel bir oyunu geride bıraktık. Yemin ediyorum arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Yani e, sunarken yer yer bıraktım ben de kendimi. Gülmeye başladım yani. Çünkü öyle sahnelere tanıklık ettik ki Kürşat'ın inanılmaz figürlerine şahit oldum. Böyle düşerken ters hamleleriyle, omuz hareketleriyle döndü. Dansçı figürleri bir anda kıvraklı ve çevikliğini gösterdi. Asena'nın sadece alnı ve saçıyla oyunu devam ettirmeye çalışması, topuzun belki yanlış konumlandırması. Evet, sert bir topuz belki de sayıyı getirebilirdi. Ee, Cansu'nun çok şaşırtıcı bir performansla bayağı başarılı çıkması. Ee, gerçekten enteresan. Ertuğ bence kırılma noktası sendin. Onu söyleyeyim. Yani çok inanmış bir Ertuğ gördüm bu oyunda.
İstedim.
İstedin değil mi?
İstedim gerçekten.
Ödülden dolayı galiba.
Ya, yo, genel olarak kazanmaya aç bir takımdık. Yani bunu haftanın sonunda zaten bir hafta sonra, bir iki üç gün sonra bir arada değiliz. Bence güzel bir bitiriş oldu.
Evet, güzeldi. Yani en azından bir zinciri kırdınız diyebilirim. Buna ihtiyacınız vardı takım olarak. Nefise mutlusun, final sayısını aldın. Ee, çok açtın. Bir şey söyleyeceğim, ben saydım, niye ağlıyorsun?
Çok açız Murat, gerçekten.
Ben de bilmiyorum abi.
Açlıktan harbiden gözüm kararıyor ve karnım gurulduyor artık, duyuyorum. Çok kötüyüm yani, takım da aynı şekilde. Bilmiyorum, psikolojimi de çok etkiliyor. Gerçekten performansımı bile etkilediğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten takım çok aç. Ben ayrıyetten açım ve benim gücümü gerçekten etkiliyor. Göremiyorum yani, beynim gerçekten çalışmıyor, hareketlerim yavaşlamıştı. Bu ödül gerçekten iyi gelecek takıma. Herkesin emeğine sağlık.
Nefise performansın çok etkiliyor, haklısın. ikide iki yaptın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünkü oyun için iki takımı da teşekkür ediyorum. Ve buyurun gidebilirsiniz. Sağ olun.
Erzak geldi.
Geldi mi?
Tabağımla geldi.
Çok heyecanlıyım şu an.
Kafamıza sağlık be.
Çok iyi. Hadi açalım bakalım.
Hadi.
Bekle. Açıyor musun?
Bu biraz zor.
Aç.
Açıyorum.
Hadi.
Aç.
Açayım mı?
Aç. Aç.
Haydi aç.
Aç.
Uğraştırmayacağım. Evet.
Ne var bunda?
Evet.
Hadi. Var.
Aa, bir dakika.
Arkadaşlar ben direkt simidi gömüyorum. Ben açıldım.
Hadi herkes bir ısırık alsın. Gelin.
Afiyet.
Afiyet.
Oh be.
Bakın başka ne var?
Burada da var.
Bal
Domates.
Ay balla peynir arkadaşlar.
Bal var.
Bal mı?
Bal.
O zaman ben bir bandıralım diyorum.
Bandırmadık
Peynir.
Herkes
Arkadaşlar peynir.
Bir şey değil mi? Ben bunu hayal ediyorum aylardır.
Ben de bayılıyorum. Biz onu yedik
Tut kanka.
Arkadaşlar.
Abi herkes birer tane bandırsın gerçekten.
Evet, her bandırıyorum.
Üf.
Of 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 of.
Dur. Dökmeden arkadaşlar, dökmeden.
Osman elini yalayabilir.
Evet.
Birer tur.
Aynen.
Bandır bandır bandır.
Oo, dibine kadar.
Bandıra bandıra ye beni.
Dibine kadar bandırıyor oraya.
Havuz Bandırın bandırın.
Bandır. Dibine kadar. İsteyen bandırsın.
Hadi yapalım.
Neredeydi?
Hadi.